Şu anda denize doğru baktığınızda denize onları bir buçuk kilometre... Ve değerli protokolümüz start için hazırlar <laughs> ve 14... <laughs> gerçekleştirilen Ordu Triatlonu yine her zaman olduğu gibi şekilde <laughs> yarışmayı seyredelim ve bir kez daha dört. Erkek atölye elitlerden start almıştı. Denizin sığlarından dolayı aşağı yukarı değil 60 metre. Sporcular yüzme. Azra kemerimiz diğer görevlerine doğru hareket ediyorlar. Bak görevlendiriyoruz. Orduyu da özel olarak seçtiler. Biz de büyük şehir olarak, il olarak bu çalışmaları ev sahipliği yaptığımızı mutluyuz. Çok özel bir lokasyon ve camiamız gerçekten çok seviyor. Ben Karadeniz'in incisi diyorum orada için. Sayın Başkanım nezdinde burada inanılmaz güzel işler yapılmış ve gerçekten triatlona çok uygun bir lokasyon. Biz en zor dönemimizde yani pandeminin göbeğinde insanlar spor yapmıyorken Sayın Bakanım da desteğiyle burada bir organizasyon yaptık. İnsanlar artık bunu almıştı evde olmaktan ve gerçekten ee, inanılmaz iyi geldi camiamıza O gün bugündür bu, bu sene dördüncüsünü yapıyoruz Çok güzel bir organizasyon oluyor ee, Şu anda ilk startları Sayın Bakanımızla birlikte verdik ee, Elit sporcularımız yarışıyor Tabii bugün ve yarın 400'ün üzerinde sporcumuz katılacak ee, Bir de ilk kez bu sene gerçekleştiriyoruz Okul sporları var pazartesi günü ee, Okul da triatlonu da burada gerçekleştiriyoruz Onunla birlikte orada da 160 sporcu varmış arkadaşlarımız biraz önce hatırlattı bana da. İlk turu tamamlayan Evet İpek Günat. İlk turu İpek Günat. arkasından ile alsan. Evet, şimdi... Aslında kenardan tutun abi, Kenardan tutun. Orası biraz dik. Burada sesini yarabilirsin. Yetmeyin. İdaktıvatü lülde. Hey kadınlarda 24 göz. Sen beni anlıyor musun ya? O da turna <laughs> Thank you.